Hepinize merhaba arkadaşlar. Ecrin ve Taçmin'in Günlüğü'nün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir poğaça tarifi yapacağım. Evet, çok heyecanlıyım çünkü ilk defa yapıyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak yoğurt dökelim. Döküldü. Elime döküldü. <laughs> Elime döküldü. İyi dökelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu ismi neydi? <laughs> Arkadaşlar yumurta döküyoruz. Arkadaşlar bir yumurtanın beyazını döküyoruz. <laughs> Bir su bardağı yağ. Karıştıracağım artık. Arkadaşlar yumurtayı dökmeyeceğim çünkü onu en son üstlerine süreceğim poğaçaları. Yumurtanın sarısını en son poğaçaların üzerine yapacağım. Yani süreceğim. Evet, şimdi ama karıştırdık. <laughs> Çok güzel. Hepsi şuralara da. İyice ben kafayı taktım karıştırmaya. Her neyse, evet, şimdi bunu dökeceğim. Bunun ismi ne? Unuttum. Evet arkadaşlar, şimdi tuz dökeceğim. Bir tatlı kaşığı döktük. Evet, şimdi ya yağı nasıl dökeceğim hiçbir. Evet arkadaşlar, bunu dökelim. Bir tatlı kaşığı şeker. Evet, karıştıralım. İyice beyazlaşmaya başladı. Arkadaşlar sadece yoğurt kokusu geliyor bana. Çünkü yoğurt yani biraz çok oldu. Ama neyse. Karıştırıyoruz. Efendim 100 gram tereyağı. <laughs> Bilerek yapmadım. Evet arkadaşlar, kabartma tozu. Allah'ım yarabbim. Evet, karıştırıyoruz. Ezilmiyor bu. Evet arkadaşlar, şimdi 5 su bardağı unumuzu dökelim. Elime gelme ne Olursun. <laughs> Evet. Şöyle bakın. Çok güzel dağ gibi olmadı mı ya? Karıştıralım mı? Her yeri karıştıralım. Bir kabartma tozu. Un gibi oldu. Ama daha beyaz. Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi hepsini yoğuracağız. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurmaya geldik. Kameraman biraz yardımcı oldu sağ olsun. Biraz un döktü, biraz yoğurdu eliyle. Çünkü ben batırırdım suratımı. Yapıyorum. <laughs> Slime gibi. Ay çok güzel. <laughs> Vallahi ben bu elimde kullanırım. Şöyle unlarını alalım. Evet. Elimin izi çıkıyor. Arkadaşlar bir de ben şey yapacağım. Kalıplarını yapacağız. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle. İki elimde kullanmak istiyorum ama. <laughs> Çok ağır. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurma işlemimiz bitti. Ben biraz bekleteceğiz. Arkadaşlar yarım saat bekleteceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırladım her şeyi. Kameramanla. Evet, şimdi çörek otu ve yumurtanın beyazı. Aman yumurtanın sarısı, renkleri karıştırdım. Bir peçete ve bir tepsi. Tepsim kirlenmesin diye böyle bir yağlı kağıt yerleştiriyorum. Evet, açalım. Açın susam, açın. Evet. Nereye koyayım? Basılma. Evet. Evet arkadaşlar, yuvarladım ben bunu. Bozulacak diyor, çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunları şey yapınca, yuvarlayınca hepsini dizeceğiz. Sonra bunu yapacağız. Arkadaşlar üstüne yumurta süreceğiz. Sonra da çörek otundan yapacağım. Evet arkadaşlar, ben bunları yuvarladım poğaçalarımı. Arkadaşlar ben sade yapmayı tercih ettim. Siz yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, şimdi ilk yumurtanın sarısını yapacağım. Sonra çörek otu süreceğiz. Beyaz vardı ama neyse. Evet arkadaşlar. Çok geldi biraz. Evet arkadaşlar, ben yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben de çok merak ediyorum. Yani nasıl olacak çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, ben yumurtayı sürdüm. Yani yumurtanın sarısına. Evet, şimdi çörek otlarımızda sıra. Bunları çok seviyorum. Ama biraz acı tatları. Neyse. Ama biraz az oldu galiba. Arkadaşlar yapıyoruz. Arkadaşlar isterseniz evinizde deneyebilirsiniz. Çok geldi. Evet arkadaşlar, ben çörek otlarımı da attım. Biraz çok geldi ama neyse. Evet, şimdi ben bunları fırına atacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben poğaçalarımı yaptım. Siz de tarifini deneyebilirsiniz. Yumuşacık. Arkadaşlar Ayrıldı. Evet. Arkadaşlar siz de tarifini deneyebilirsiniz. Yumuşacık oldu bu arada. Görüşürüz. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ve Ecrin ve Taçmin'in Günlüğüne kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.